Herkese merhabalar, Ghost Freezy kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Diablo Immortal videosuyla karşınızdayız. Oyun P C'ye de çıktı ve mobil oyuncularla birlikte crossplayer oynayabiliyorsunuz. İster arkadaşlarınızla, ister oyundaki arkadaşlarla. P C sürümünün e, grafiklerine ve F P S'ine bakacağız. Akıcılığa bakacağız. Ancak şöyle bir şey var. Genel chatte gördüm. P C sürümünün mobil sürümüyle ne farkı var deniliyor. Zaten oyun mobil özel geliştirildi. Oyunun sitesine bile girdiğinizde mobil özel geliştirildi yazıyor. Ancak oyunu P C'ye de getirdiler. Yani bizler ekstra emülatörü kullanarak oynamayalım diye kendileri bu şekilde bir karara varmış. Bence gayet güzel olmuş. Yani daha rahat oynayabilelim diye böyle bir karara varmışlar. Güzel olmuş. Mobil sürümünün zaten menü tasarımıyla e, bir farkı yok. Aynı dediğim gibi ama daha geniş ekranda oynuyorsunuz P C'de. Yani mobildeki o darlığı hissetmiyorsunuz. Bu arada ben P C sürümünde göstermek için yine bir Elden Rift girdim. E, şundan da bahsedeyim. Elden Rift'e girerek hızlıca X P e, yani level kasabilirsiniz. Zaten görevlerde en sonunda göstereceğim. E, görevler var. O görevlerde işte Elden Rift'e falan git var. O görevleri yaparak da hızlıca level kasabilirsiniz. Ölüyor muyum? Konuşacağım diye oyuna odaklanamadım. Yok, durumu kurtardık şimdi. Şunları çat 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 kesmeye devam edelim. on dokuz kill almışız. Şöyle dediğim gibi yani Elden Rift'e girerek e, güzelce e, şeye kasabilirsiniz. Level kasabilirsiniz görevleri de yaparak. E, yine tek başıma girdim. Bir takımla girmedim. Bunlar çerezlik. Asıl boss'u keserken zorlanabilecek miyiz? Mobilde boss keserken pek fazla zorlanmadık. E, belki de ilk boss olduğu için. E, ileride ne olur bilmiyorum. P C sürümü iyi optimize edilmiş. Daha akıcı. E, yüz yirmi F P S oynayabiliyorsunuz. Mobilde yüz yirmi F P S oynatan cihaz olur mu bilmiyorum. Şu anda P C'de gayet iyi. Ama varsa bir P C'niz, e, mobilde F P S oynayacağınıza, e, P C'yi aç yüz yirmi F P S oyna daha iyi. Tabii ki mobilde de güncelleme gelecektir. İleriki sürümlerde altmış F P S'e de çıkacaktır. Optimize güncellemesi yaparak. O güncelleme gelene kadar, o güncellemeler gelene kadar P C, P C'in varsa P C'de de oynayabilirsin. Gayet iyi. Zevk alıyorum yani. Ve ilk defa hayatımda bir Diablo oyunu oynuyorum. O evrene katılıyorum. O evreni görüyorum. E, M M O R P G tabii ki de, e, şöyle, e, tam hikayesi yok. Yani diğer M M O R P G'ler gibi. E, zaten ücretsiz verilen bir oyunda, e, hikaye arka planda kalır. Her M M O R P G için de geçerlidir. Yani adamlar Diablo Immortal markasını, Diablo ismini kullanarak bir M M O R P G oyun yapmış. Şey yani, e, daha çok bu tarz benzeri oyunlara benzer bir şey yapmışlar. Yani tam P C sürümündeki gibi hikaye odaklı, Diablo bir, iki, üçteki gibi hikaye odaklı yapabilirlerdi. Ama adamlar ücretsiz yapacağı için böyle bir şey yaptılar. Bence güzel yani. Çok pay to win göze batmasın. O yeter.
Silahlarımızı upgrade edebiliyoruz. Nasıl upgrade edeceğimizi de ufak bir değinirim, bahsederim videonun sonlarında. Şimdi şu cesetleri bir keselim. İş bitsin, boss'a gelelim. Az kaldı, soldaki şey dol-, dolacak. Doldu, dolacak. Haydi bakalım. Hop şaps. Ya bu Barbar'ın özelliklerini seviyorum. Skill'lerini seviyorum bu arada. İleride level atladıkça daha da gelişecek. İnanıyorum. Şu an bile güzel. Ama yani düşmanlar da güçlendikçe siz de güçleniyorsunuz ama düşmanlar da güçlendikçe bazen yetersiz kalabiliyor. O yüzden geliştirmeniz lazım karakterinizi. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Lan oğlum, yıl iki bin yirmi iki. Yumrukla mı dalıyorsunuz lan bana? Şöyle. Dağılın lan. Dağılın lan. Dönen bir tekmeyi koyduk. Şimdi gel buraya gel. Gel lan buraya tırnaksız. Şu maviler mor şeyleri, e, dolmasına şey yapan şeyler veriyor. O mor şeylerden veriyor, küplerden söyleyemedim. Şu anda boss geldiği için vermedi. Hayda, ejderha geldi. Igo Nigus. <laughs> Igo Nikus. Tamam tamam. <laughs> İngilizce. Şimdik bakalım bu boss'umuzu kesebilecek miyiz? otuz dokuz bin ne? Aslında iyi, çok değil. Ama arkadaşlarla gelseydim otuz iki bin, otuz üç, elli iki bin bir şeyler diyor ama arkadaşlarla gelseydim daha iyi kesebilirdim ama tek girdik. Şöyle ejderha. Ejderhanı nasıl eğitirsin? Biz eğitmiyoruz. Direkt kesiyoruz. Bunlar çünkü bir şeye etkilenmişler bunlar. Bunlar canavar. Çat, küt, pat. Şöyle bir dönen. Hayda. Hop kaçtık. Yani ilk boss olduğu için gördüğünüz gibi zorlanmıyorum. Ve, e, her vurduğumda belli bir şeyden sonra mı bilmiyorum. E, X P şey hayat kulüpler veriyor. Yani can şeyleri veriyor. O X'i, X'i şeyinizi kullanmadan da, e, onları alabilirsiniz. Can dolduruyor. Hop. Bu da bitmiştir. Yat aşağı kardeşim. Yat aşağı yat. Al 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 ödülleri al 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 al. Al bakalım. Miles Voyage geç abicim. Hızlıca Blacksmith'e de gidiyoruz. Salvage diyoruz. Bunları dönüştürüyoruz hemen hepsini. Size hurda ve, e, X şey veriyor. İksir gibi bir şey veriyor. Bunlarla silah geliştirebiliyorsunuz. Şimdi de level sistemini göstereceğim. Şu şekilde, e, görev yaparak, Elder Rift'e girerek şey yaparak hem Battle Pass'inizi güçlendiriyorsunuz, geliş-, e, ilerletiyorsunuz hem de, e, kendi seviyenizi geliştiriyorsunuz. otuz iki oldum. Battle Pass'teki de ödüllerimi aldım. Battle Pass de bu şekilde. Şöyle skill bölümüne girelim. Buradan Switch Load diyerek de skill'in yerini kolayca değiştirebiliyorsunuz. Hiç bu şu soldan uğraşmayarak kolayca değiştirebilirsiniz. Şöyle son olarak da marketi göstereyim. Markette her gün girdiğinizde bedava ödüller veriyor. Sizlere silah geliştirmek için filan, e, lazım olan malzemeleri veriyor gördüğünüz gibi. Bana ne verdi? Para ve yirmi hurda verdi. Her gün gelerek alabilirsiniz.
Bu kadardı. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.